Ve sırada academic speaking var. En korktuğumuz ve en zorlandığımız. Bunun zorlanmasıyla ilgili birkaç teorim var ama birisi en çok öğrencilerde gördüğüm utanma. Eyvah yanlış bir şey söylerim. Bildiği halde onları yanlış telaffuz edersem komik duruma düşebilirim gibi hissiyatlar. Sınav stresi, bu tabii ki etkili oluyor bizlerde ve o karşımızdaki özellikle yabancı biri olduğu zaman bir İngiliz, bir Amerikalı ya da native speaker dediğimiz kişiyle konuşurken heyecanlanma. Bunların hepsi olabilir fakat bunları nasıl gidereceğimizi tavsiyeler bölümünde ben size özellikle söyleyeceğim ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini de özellikle bu videonun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi gelin isterseniz ilk önce bu sınavda neler var bir ona bakalım. Toplamda 3 bölümden oluşuyor. Part 1, Part 2, Part 3 ve yaklaşık 11 ila 14 dakika sürüyor maksimum. 14 dakika sürüyor. Bu da şu demek, 14 dakikanız var kendinizi İngilizce konusunda akademik konuşmada yeterli olduğunuzu gösterebilmek için konuşmacıya. O yüzden avantaj değil aslında az olması, biraz dezavantaj. Bu süre içerisinde mutlaka dikkatli bir şekilde sorulara doğru yanıtları vererek hızlı bir şekilde karşı tarafı etkilememiz gerekiyor. Şimdi gelin bir bakalım Part 1, Part 2, Part 3'te neler var? Part 1 sanki adeta bir böyle ice crusher, yani buz kıracağı diyoruz biz buna İngilizce'de. İşte o biraz o stresi almak, o heyecanı almak için yaptığımız bir nevi tanışma. İsminiz sorulur. Efendim soy isminiz sorulur. Onun dışında neden IELTS sınavını almak istediğiniz önce bir sorulabilir. İsminizi spell etmeniz, yani harfen hecelemeniz istenebilir İngilizce olarak doğru bir şekilde. Part 1'de daha çok genel günlük konuşma üzerinden sorular vardır. İşte aileniz kaç kişiden oluşuyor? Nerede yaşıyorsunuz? Aileniz ne iş yapıyor? Kardeşiniz var mı? Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Orayı beğeniyor musunuz? Başka şehirde yaşamak isteseniz hangi şehirde ya da ülkede yaşamak isterdiniz gibi biraz daha o heyecanı alacak soru tiplerini Part 1'de görüyoruz. 4-5 dakika ev, iş, eğitim gibi genel konularda sorular sorulacak. Part 2'ye baktığımız zaman kağıt üzerinde verilen sorular üzerinden 1 dakika içerisinde notlarınızı alarak 2 dakikalık bir sunum yapmanız istenecek. Size bir kağıt veriliyor.
Ve siz not olarak kısaca bir dakika hazırlanarak sadece kelimeler ve akışı şöyle bir yazarak o konuyla ilgili ve tabii bu sorulan soruların mutlaka cevaplarını içeren hızlı notlar olacak bu sunumda. Bunu 2 dakika minimum konuşarak anlatmanız gerekiyor. Part 2'de sadece siz konuşuyorsunuz. Size sorulan ekstra bir soru yok. Sadece bir sunum olarak bunu yapmanız gerekiyor. Part 3 çok daha önemli. Part 2'deki konuya çok yakın, hatta aynı konu bile olabilir. Bu Part 2'de hazırlanan sunum konusunu takiben yine bu konuyla ilgili buna benzer genel fakat daha derin ve spesifik soruların yöneltildiği karşılıklı soru cevap ve tartışma şeklinde yapılıyor. Karşıdaki kişi size ama biraz evvel böyle demiştin cevabında, şimdi böyle diyorsun neden gibi bir şaşırtma da yapabilir. O yüzden vermiş olduğunuz fikirlerin ne olduğunu hatırlayarak bu tartışmada karşılıklı konuşmaya çalışın. Çünkü karşıdaki kişi, yani konuşmacı, yani examiner sizi biraz zorlayabilir bu tartışmalarda anti tez üretebilmeniz için. Peki ne gibi tavsiyeler verebilirim bu konuyla ilgili bir IELTS eğitmeni olarak? Soruları dikkatlice dinleyin lütfen. Yine her şey soruyu doğru anlamaktan geçiyor. Hangi zamanda sorulduğuna çok dikkat edin. Do you, did you, have you, can you, would you şeklinde mi soruluyor? Dolayısıyla do you geniş zamanda soruyor. Did you geçmiş zamanda sizden bir tarih vererek o dili geçmiş zamanı kullanmanızı istiyor. Would you cevap gene I would şeklinde olmalı ya da buna benzer bir ifade kullanılmalı. Dolayısıyla lütfen soruyu dikkatli dinleyin. Soru benden ne istiyor? Soru kelimesi ne? What mı, where mi, when mi, who mu, whose mu, how many mi, how much mı ve zaman ne? Do you mu, did you mu, are you mu, can you mu, would you mu? Bunlara lütfen dikkat edelim ve soruda benden istenileni cevabını mutlaka verelim. Sorularda kullanılan kelime, sıfat ve fiilleri soruyu cevaplarken eş anlam kullanarak cevaplamayı deneyin. Yani size what do you normally like to buy? Buy satın almak demiş. Eğer siz oradaki satın almak olan buy fiilini purchase olarak akademik versiyonunu da biliyorsanız cevabı I purchase şeklinde söyleyebilirsiniz. Yani orada geçen kelimeler, sıfatlar, fiiller, eğer o fiillerin, o gramatik yapıların eş anlamlarını biliyorsanız mutlaka cevaplarınızda bunlarla beraber vermeye çalışın ki kişi sizin IELTS'teki bu akademik kelimelere konuşmada da özellikle iyi bir derecede bildiğinizi anlasın ki ona göre not size versin.
Sorulan sorulara mantıklı olduğu sürece gerçek dışı cevaplar da verebilirsiniz. Çünkü özellikle Part 2 bölümünde belki de hiç yapmadığınız bir konu hakkında sunum isteyecek sizden. Uydurmak serbest. Kimse sizin onu gerçekten yaşayıp yaşamadığınızı kontrol etmeyecek. O deneyimi yaptınız mı yapmadınız mı, aa yalan söylüyor demeyecek. Bu hayal ürünü bir şekilde yaratabilirsiniz. En kolay anlatabileceğiniz şeyleri anlatın. Yani bir hayal kurarken en rahat anlatabileceğiniz hayali anlatmaya çalışın. Babanızın mesleği sorulduğunda eğer babanız, örnek olarak veriyorum, müteahhitse bunu belki İngilizce'de anlatmak zor olabilir ama bir doktoru, bir öğretmeni çok daha rahat anlatabilirsiniz. Daha evvel hiç tarihi bir yere gittin mi? Gitmemiş olabilirsiniz. İstanbul'u anlatın. İstanbul'daki bildiğiniz tarihi bölgeleri sanki gitmiş gibi anlatabilirsiniz. Uydurmak serbest. Onlar esas olarak size bunu nasıl anlattığınız üzerinden İngilizce olarak puanlama yapacaklar. Dolayısıyla uydurmak serbest, hayal gücünüzü kullanın mantık dışına çıkmadığınız sürece. Evet, mutlaka dikkat etmeniz gereken soruları dikkatli dinleyin ve hayal gücünüzü kullanın. Cevaplaması kolay olgular üzerinden gidin. Bir de lütfen sorulardaki soru kelimesine ve zamanlara dikkat edin ki ona uygun bir şekilde cevap verebilirsiniz. Çoğu zaman sorunun içerisinde zaten sizin rahatlıkla hemen başlayabileceğiniz yapı zamanda vardır ve onu direkt kullanarak cevap verebilirsiniz. Do you? Yes, I do. Did you? Yes, I did. Where did you go last year? I went blah blah last year şeklinde başlayıp daha sonra onu yine genelden özele aynı writing'de kullandığımız gibi açıklamalarla devam ettirerek detaylandırabilirsiniz. IELTS eğitiminde çok daha detay ve bilgiye ihtiyacınız olursa online eğitimlerimiz için www.edukasakademi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Edukas Akademi'ye üye olmak için yapmanız gereken tek şey web sayfamızı ziyaret edip üyelik oluşturmanız. Üye onayınız verildikten sonra online satın alımları yaparak eğitimlerinizi dilediğiniz şekilde başlayıp kendi düzeninizde devam edebilirsiniz. IELTS sınavı öncesinde birebir canlı eğitimlerimizi alıp sınav öncesi speaking, writing feedbackleri ya da birebir online özel ders veya 3 saatlik full IELTS online sınav denemesini canlı olarak yapabilirsiniz. Yurt dışında, özellikle İngiltere'de eğitim düşünüyorsanız Türkiye'nin önde gelen yurt dışı eğitim firmalarından ve aynı zamanda İngiltere Üniversiteleri resmi temsilcisi Edukas Yurtdışı Eğitimi de www.edukas.com.tr adresinde ziyaret edebilirsiniz. Yurt dışı eğitimle ya da İngilizce IELTS eğitimleriyle ilgili yeni gelen tüm videoları takip edebilmek için de kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyin.